Nasılsınız arkadaşlar? SensivityGame'in başladığında sizlerle beraberim. Ben Bora. Bugün Minecraft'a başlıyorum. Solar Survival. Ha, ne Solar Survival ya? Skyblock işte. Karıştırıyorum ikisini. Başlangıçta bu ikisi geliyor. Let's Play olacak. Hem anlatırım. O da olur. Böyle bir tane generator yapmamız isteniyor. Buraya lavayı, buraya da buzu koyup şöyle yapıyormuşuz. Ve böyle bir şey çıkıyormuş. İlk önce ağacı kesip bir crafting table. Aha, gitti. Yazık. O başlangıçtan kötü oldu. 2 3 4 5. Daha önce oynadığım için kaç tane ağaç olduğunu falan biliyorum. Az kalsın düşüyorum. Şöyle 4 20 tane. Sonra bir tane crafting. Şöyle koyalım. Bir tane kazma yapalım. Taşı kazalım. Şöyle. Bir. Kova şurada kalsın. Galiba önemli bir şey. Ben de az oynadığım için yani birkaç tarla yaptım. O kadar. Şurada tarla için chest var. Nether'dan mantar da topluyoruz. İlk önce görevleri uygulayacağım. Böyle genişletin diye bir tane görev var etrafı. Onu yapmak için de şu anda taşları kazıyorum. Size en son bölümde linkini atacağım. Yani tüm görevleri tamamladıktan sonra, bölümlerin hepsi bittikten sonra linkini atacağım. Şimdi böyle bir şey. Toprakları düzenlemeyeceğim. Yani direktman şöyle şöyle gideceğim. Sonra ağaç saplingleri alayım. Umarım düşer. O bir tane düştü. Şöyle alalım. Bir tane düştü. Olsun. Bunu buraya koyarız. Ama ben niye tahta yaptım? Fark etmemişim. Hemen taş yapalım bir tane. Çok güzel. Daha hızlı kazıyoruz. Çok iyi. Böyle böyle. Şuraya koyalım. Daha rahat görebiliriz. 75 FPS iyi.
Daha sonra sürprizler de bekliyor olacak. Mesela 100 abone. İlk önce 100 abone, sonra 500. Eğer 1000 olursa, Allah nasip ederse. 1000 olursa çok güzel etkinlikler yapmayı düşünüyorum. Böyle böyle. 20 tane oldu. Hemen şöyle gidelim. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Biraz daha fazla genişleteceğim ama. Bu da hiç. 5, 6 tam yetti. Aa, yanıyor. Niye yandı lan? Tahtayla da kırabilirim. Yani bekleme süresi olarak. Bir de yanmasa keşke. Şimdi 64'lük yapıp oraya gitmeyi planlıyorum. Sonra bölümü bitirebilirim. Bakalım. Texture pack'i alta koyacağım yani açıklamaya. Şöyle taş kazmayla kazalım. Biraz da. Oo, çok hızlı. Şununla değiştire değiştire. Daha güzel. Daha eğlenceli. Başka nasıl desem. Belki League of Legends oynamaya da başlayabilirim. Çok seviliyor. Yani galiba dünyanın en çok oynanan oyunlarından biri. 15. Şuradan gidelim bakalım. Tam ayarlayalım. Şurayı. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oo, daha çok var. 1.64 bile yetmeyebilir. Hemen şuradan bunları koyalım. Dörtleri de koyalım. Hızlıca kazalım. 64'lük. Bekliyorum seni. İsterseniz videoyu durdurayım. Uzun sürecek. Devam ederiz. Bir dakika. Durdur. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. 64'lük yaptım. Gördüğünüz gibi tahta kazmam da böyle oldu. Yani azaldı. Bence artacak diye umuyorum. Artarsa da adamızı genişletebiliriz. Oraya ulaştıktan sonra şey yapmayı düşünüyorum. Videoyu bitirmeyi düşünüyorum. O kadar işte. Bir de çok koşmamaya özen gösteriyorum. Çünkü normalde oynuyorum. Ve bir de gördüğünüz gibi tekrar güneş batıyor. Kazmayla yaptığımdan dolayı, yani taş toplamından dolayı az kaldı.
Bakalım hadi. Az kaldı. Az kaldı. Ve chest. Hemen bakalım. Obsidian, pumpkin seeds ve melon. Buradan bir tane de şey kaktüs. Şu şeyi de alalım. Chest'i. Yanımızda durur. Şuradan iki kum alayım. Ve çabucak koşayım çünkü yaratıklar spawn olabilir. Hadi bakalım. Şöyle şöyle bir alan oluşturacağım. Hayır. Yapamadım. 1, 2, 3. Chest'ten tahtalarımızı alıp bir tane kapı yapalım. Şöyle. Aa, bir tane creeper doğdu. Kaçın. Sonra şuraya chest'i koyacağım. Karpuzu da seed yapacağım. Böyle. Biraz daha şey toplayalım. Genişletelim. Oo, şunu alayım. Tamam. Güzel. Şimdi başka ne yapabiliriz? Bir tane wooden hoe yapacağım. İki tane toplayalım. Sonra şuraya koy, iki tane oraya koyacağım. Güzel. Şuradan stickleri alalım. Artık odunumuz bitti. Hoe. Aa, küreğe çok benziyor. Şuraya bir tane, şuraya bir tane koyalım. Seedleri ekelim. Şuraya da kum koyalım. Kaktüs. Obsidian'ı da koyalım. Tamam. Galiba bu bölüm yeter. Skeletonlar da dolmuş. Bir sonraki bölümde ya da durun biraz daha oynayayım. Şuradan biraz daha toplayayım. Açlığım da bitmeye başladı bu sırada. 6, 6, 12, 18 tane daha toplayıp şuraya da 3 kat yapayım. Öyle bitireyim videoyu. 6. Dediğim gibi. Hile yapmadım. Emin olabilirsiniz. Hatta göstereyim. Gördüğünüz gibi işlemedi. Bu yüzden hile yapmadığımın kanıtı olabilir. <clears throat> 10. dakikada falan kapatırım. 15.
Aslında taş baltayı da harcamamak istiyorum. 17. Aa, alamadım. 18 tamam. Buradan hemen 3 kat yapayım. 3 5 6 1 2 1 2 1 2 2 1 2 1 2. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Serinin devamı gelecektir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere ve yıldızlarda kapatacağım.